Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte ne yapıyoruz? Brawl Stars'ta sizin sorduğunuz soruya cevaplıyorum arkadaşlar. Arkadaşlar ilk maça girerken sizin dediğiniz soruları yapacağım. Arkadaşlar bazı kostümlerde başlıyorsunuz. Alt katta bakın kostüm değiştirme var. Bu ekranda oynayın. Ve arkadaşlar dostluk maçı kurarken basıyorsunuz tornavida, buradan istediğinizi yapabiliyorsunuz. Arkadaşlar şimdi ben bunu açacağım. Bunları açıp siz, sizlerle birlikte oynayacağız. Arkadaşlar bu kulüpteki arkadaşlar, yani bazıları benim hayranım olduğu için sizlerle birlikte diyorum. Adam davet etmeyeyim arka davet etmeyeyim. Arkadaşlar Crow alayım. Arkadaşlar Crow'um da yirmi beş rütbe oldu. Arkadaşlar ilk sorumuz, neden bu kadar çok video atmıyorsun? Arkadaşlar video atayım diyeceğim ama video konusu bulamıyorum. Arkadaşlar bütün adamlar bembeyazmış. Video konusu bulabilsem arkadaşlar bir sürü video atacağım. Arkadaşlar Minecraft'ta da komple başlıyoruz. Ve Minecraft'ı yanlışlıkla sildim arkadaşlar. Artık komple başlıyoruz. iki yüz üç yüze kadar bölüm gelecek elbette onu. Bayağı birçok bölümünü yapacağız. Arkadaşlar ikinci soruyu da hemen gireyim. Arkadaşlar üçüncü soru, en sevdiğin iki karakter hangisi? Arkadaşlar benim iki tane yok, üç tane var. Bir arkadaşlar Nita çok tatlı ve vuruşları çok güzel arkadaşlar. Pandita da aynı. Ve arkadaşlar Bibi. Bibi'ni neden seviyorsunuz derseniz bilmiyorum. Ama arkadaşlar Bibi çok güzel bir karakter. Bir de arkadaşlar üçüncüsü Bo. Bo'yu ben ilk başladığımdan beri seviyorum. Bu arkadaşlar çok güzel bir karakter. Hemen arkadaşlar böyle bitirip üçüncü soruya geçelim. Arkadaşlar kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayın.
Arkadaşlar hemen ben maç bitince videoyu başlatayım. Ya da arkadaşlar dursun. Arkadaşlar böyle botlar olunca onların banlaması da gelecek yakında elbette. Oyuna eklenecek. Adamın üzerine basacaksınız arkadaşlar. Buna ne böyle duruyor ya arkadaşlar benim gibi. Onların ne üzerine basacaksınız maç geçmişinde. Ve orada işaret olacak bir tane arkadaşlar. Ona basacaksınız. Şikayet et çıkacak. Oraya niye şikayet edeceğinizi yazacaksınız. O oyunu eklemesi çok güzel olur. Arkadaşlar her like onun eklemesi için destek olur. Arkadaşlar tek alayım yoksa bitmiyor. Arkadaşlar şimdi Piper alayım. Arkadaşlar öbür üçüncü soru. Arka abi ek, ar, arkadaşlar konuşamadım. Abi abone olanların arkadaşlar herhalde arkadaşımız yabancı ülkede çok değişik yazmış. Abi abone olanların görüyor musun yazmış. Arkadaşlar onda YouTube'da bir özellik öyle var mı? Onu bilmiyorum, hiç de bakmadım ama. Yani arkadaşlar abone olanları bilmiyorum. Arkadaşlar dördüncü soruya da biraz geçeceğiz. Hadi be, yemedim. Arkadaşlar dördüncü sorumuz. Abi Minecraft'ta başlayıp niye bırakıyorsun bir daha başlıyorsun yazmış. Arkadaşlar Minecraft'ı ben başlıyorum. Elbette onu neden yaptım ben de bilmiyorum. Ama artık komple başlayacağım.